Peki. Endeks çıkışta çoğu hisse eski yerinde daha yeni gelmişti. Şimdi zarardalar gibi bir yorum yapılmış mesela.
Doğru. Hisse analizlerimizde bunu anlatıyoruz zaten Instagram yayınlarında, Twitter'da, şurada, burada. Çoğu hisse Aralık-Ocak zirvesinin çok gerisinde arkadaşlar. Sanayi hissesinde BIST 30'da bayağı böyle 3-5 tane önemli hisselerimiz var yani. Bazısı da %120'lere vurdu. Migros gibi.
Yıl sonu endeks beklentisi ve beğendiği sektörler Ergün Bey'in nedir diye sormuşlar.
Sektörleri söyleyeyim de arkadaşlar, bakın ben dahil çok özür diliyorum da bunlar çok eski ya. Yıl sonu endeks beklentisi falan. <laughs> Ya ben de bayağı şey olarak aslında eski kafa şeyine yaş olarak o durumdayım ama bunu kendi üzerimden atmaya çalışıyorum, atlatmaya çalışıyorum bu depresyonu. Çünkü bunlar hani sene sonunda borsa şöyle kapatacak. İnanın zerre önemi yok. Bilen de çıkamaz. Yani bilen de bence <laughs> yani biraz çok özür dilerim ama biraz <laughs> sallamış olacak gibime geliyor. Yani 4-5 ay içerisinde arkadaşlar o kadar çok hikaye dolaşır ki. O kadar çok hikaye dolaşır ki. Yani bu piyasanın bakın yarınını, devrisi gününü kestirmek zor. Dünya çok likit artık. Yani dünyadaki her şey çok likit. Çok çabuk yaşanıyor, bitiyor. İlişkiler gibi, sosyal medya, şu bu. Şimdi her şey bu kadar hızlı yaşanıp biterken borsanın hareketleri de normal yaşantımıza ayak uyduruyor. Bugünü yaşıyoruz. Maksimum 3 günü, maksimum bir haftayı değerlendirebiliyoruz. Öngörü yapabiliyoruz. Biraz önce yaptığım gibi bir aylık bir konjonktür çizeriz. Ama daha fazlası arkadaşlar gerçekten bu piyasalar için böyle kura çekimi gibi bir şey olur. Fal bakmak gibi bir şey olur. Çok sağlıklı bulmuyorum. Yani sektörlere gelirsek ya ben gıda sektöründe çok yükselmesine rağmen hala bir potansiyel olabileceğini düşünüyorum. Yaz döneminden ötürü. Çok klasik olacak ama ulaştırma sektörü de tabii güzel bir yukarı potansiyel yaptı. Tamam. Ama ve lakin sezon bitmesiyle birlikte belki ilk kar satışının gelebileceği yerlerde olabilir diye düşünüyorum. İyi bilançosunu bile çünkü çoğu hisse şimdiden fiyatlamış oldu. Gayrimenkuller hareketli olabilir. Yani bankacılık dediğim gibi bilanço beklentilerinden dolayı hala canlı kalabilir. Burada bir momentum oluştu çünkü. Yıllardır oluşmayan bir momentum oluştu hem de. Özellikle özel sektör bankalarında ki ben en çok Banka ve banka hisselerine uzak olan uzmanlardan biriydim. O yüzden burada da hala bir potansiyel oluşabilir diye düşünüyorum. Enerjiyi tabii çok söyleyen var ama enerji dönüp baktığımızda, biraz araştırdığımızda bazı handikapların olduğunu da görüyoruz. Dediğim gibi araştırmada çok değerli dostlarım, arkadaşlarım var Info Yatırım'da. Onlar gerekli yorumları yaparlar ama hani benim beğendiğim genelde sektörler bunlar arkadaşlar.
Enflasyon <laughs>